Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılım yapacağım sizler için. Ve bu açılımda da aklınızdaki kişiye sizin merak ettiğiniz soruları yönelteceğim. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah faydalı güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden de her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, haydi bakalım. İsterseniz aklınızdaki kişinin şöyle bir gündemiyle başlayalım. Şu anda nasıl bir ruh hali içinde, gündeminde neler var? Evet, bir şeyleri serbest bırakmaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Evet, bu bir rahatlama olabilir. Bulunduğu ortamdan serbestleşmek, uzaklaşmak olabilir. Sizinle ilgili mevzularda rahat bir kafaya gelmek olabilir. Böyle bir durumu verdi ilk etapta ve hatta serbest bırakmanın ötesinde bazı durumları da durdurmayı, bekletmeyi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya da uzun süredir beklediği konularla alakalı bu kişinin ayağına bazı fırsatlar ve şanslar gelmiş olabilir. Tabii ki bu durumda bu insanın durağanlıktan çıkmasına sebebiyet vermiş olabilir. Bunu da söylüyor olabilir tabii ki. Bir diğer şey arkadaşlar, ilişkilerle ilgili ön yargısı varsa mesela bu ön yargılardan da uzaklaşmışa benziyor. İşte evlenmek, birine söz vermek, bir bağlılık yemini içinde olmak, ortak bir paydada buluşmak, bunlarla ilgili konuları da artık zamana bıraktım ama olmayacak demiyorum. Eskisi kadar bu konularda katı değilim, katı düşünmüyorum dediği bir duruşu da söz konusu. Bir diğer şey arkadaşlar, bakın zaten aynı şeyin altını çiziyor. İkili ilişkilerde söz vermek, bağlılık, bu şekilde bir eli tutmak, işte mecazi manada da bir eli tutma, destek olma konularına da kendini yakın görüyor. Hatta böyle bir durumun kendisine yön vereceğini, yönünü belirlemesine yardımcı olacağını ve bu manada da bu tarz bir ilişkiye sıcak baktığını söylüyor. Bir döngü içine girmiş arkadaşlar. Bu döngüde daha çok tensel arzularla alakalı, yakınlık hissiyle alakalı bir istek ve arzu yükselmiş durumda. Ve aynı zamanda da insanlara karşı mesafeli yaklaştığını söyleyebilirim. Bir maskesi var. Bu maskeyle daha rahat ettiğini, daha böyle kafasını dinlediğini söylüyor. Ve kendi dünyasında olmanın ona huzur verdiğini söylüyor. Yani çok da böyle dışa dönük bir insan değil belli ki. Daha içe dönük yaşayan ve insanlara, daha doğrusu herkese kendini açmayan bir yapıda gibi gözüküyor. Evet, gündem böyleydi. Şimdi sizinle ilgili sorulara geçelim bakalım. Size karşı ne hissediyor? Bir bakalım arkadaşlar. Duygu var mı duygu? O meşhur sorumuzu bir soralım bakalım. Yanıtlar bugün nasıl gelecek? Duygu var mı duygu?
Evet, korku var dedi. Korku. Korku ve kaçış var duygulardan. İlk verdiği kart bu oldu. Evet ve çok da net verdi aslında cevabını. Bakın aslında çocukluk travmalarından gelen bir durumu var bu insanın. Çocuklukta bastırılmış duygulara sahip olabilir arkadaşlar ve bunları tedavi edemediyse, bu travmaları çözemediyse ya da yeterince sevilen, onay gören, görülen bir çocuk olmadıysa mesela bu şekilde bir kaçışla, bir korkuyla daha doğrusu duygularını ifade etmeye çalışıyor olabilir. Evet, bakın burada ikiz ruh ilişkisi var aslında ve kişi bunun farkında. Ve bu diyor benim için bir yol ayrımı aslında. İlk defa böyle bir duygu hissediyorum. Beni şaşırtan bir duygu ve aynı zamanda kafamı karıştıran bir duygu. Seçimler konusunda beni zorlayan bir duygu diyor arkadaşlar. Ve sizinle alakalı hissettikleri şeyin, hissettiği duygunun daha doğrusu çok zamansız gelen bir duygu olduğunu söylüyor. Yani onu savunmasız yakalayan, onu bir takım korkulara sevk eden, belki de o içindeki çocukla, içindeki o duygularla temasa geçmesine zorlayan, zorlayıcı bir duygu olduğunu söylüyor. Çünkü bu kişinin kendini açmak gibi bir korkusu var. Tamamıyla çözülmek gibi bir korkusu var ve bu yüzden de hiç kimseye kendini tam olarak açamayan, tam olarak ifade edemeyen, adeta gizli bir kitap gibi olabilir bu kişi. Ve bu yüzden de belki siz bu insanın bu korkusunu tetikliyor olabilirsiniz. Bunu verdi arkadaşlar. Ve tabii ki geçmişte bir terk edilme öyküsü de olabilir bu insanın. Ya da küçük yaşta kaybettiği, çok sevdiği bir insan olabilir. Bundan dolayı da aslında bu kişi bakın görüldüğü üzere insanlara yaklaşırken bir maske takıyor. Aslında kendi gibi davranamıyor çoğu zaman. Ya da kendi gerçek benliğini ortaya çıkarmaya çalışmıyor. Neden? Çünkü terk edilirim diye böyle bir korku ve travması var bu kişinin. Fakat bunu iyileştirmeye çalışıyor. Bu çok güzel arkadaşlar. Yani size karşı da aslında maskeli davranmamak için, kendini açıkça ortaya koymak için, korkuların etkisinde kalmak yerine duyguların etkisinde kalmak ve bunları ifade etmek için bir iyileşme niyeti içinde ve bu kartımız da çok güzel geldi. Çünkü burada koruma vardır, sahiplenme vardır, gücünü göstermek vardır, ben de varım demek vardır. Kişi aslında bu konuyla alakalı bir çaba içinde. Yani bu ilişkiye sahip çıkmak istiyorum diyen bir mantıkta aslında. Ve şunu söylüyor duygularda, senle bazı kapıların anahtarını açacakmışım gibi hissediyorum. Senle olduğum zaman aslında özüme temas ediyorum. Ruhuma temas ediyorsun ve romantik paylaşımlar yapmak hoşuma gidiyor. Ya da bunları yapabileceğimi düşünüyorum diyor arkadaşlar. Ve çocuksu yanını, o masum yanını açığa çıkaran, o enerjisini, sıcaklığını açığa çıkaran bir yanınız olduğunu söylüyor. Evet, bu şekildeydi. Peki o zaman şunu soralım arkadaşlar. Sizinle tanışması bu insanın hayatına neler kattı? Sizinle tanışması bu insanın hayatına neler kattı?
Evet, bakın direkt ruh eşi kartını verdi. Ruh eşimle tanışmış gibi hissediyorum kendimi. O kadar rahatım, o kadar huzurluyum diyor senin yanında. Yani bu kişi ilk tanıştığınız esnada çok fazla heyecan duymamış olabilir. Çok fazla gerilmemiş olabilir. Kendisini sanki bir önceden tanıdığı biriyle konuşuyormuşçasına çok rahat hissetmiş olabilir arkadaşlar. Bunu verdi burada. Dolayısıyla da aslında geçmişteki travmalarını ve geçmişteki pişmanlıklarını ortadan kaldıran bir yapınız da var. Bunu söyleyeyim. Önceki travmaları, pişmanlıkları götüren bir yapınız var. Bir de bunu kaçırmak istemiyor arkadaşlar. Çünkü geçmişte belki de yeterince sevilmeyen, belki de yeterince ilişkilerine sahip çıkmayan, karşısındakine değer gösteremeyen, veremeyen biriydi. Şu anda bunun pişmanlığını yaşamak istemiyorum. O yüzden de kendimi evet zor olsa da bir şekilde onu açmak istiyorum dediği bir durum söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla ilk tanıştığınızda aslında bunları hissetmiş. Yoğun bir çekim, yoğun bir rahatlık duygusu, sanki önceden tanışıyormuş hissi ve kendini açıp açamayacağı ile ilgili bir kaygı ama açmak zorundayım. Ona açık olmalıyım. Geçmişteki hataları tekrarlamamalıyım. Ya da bu insanı kaybetmemeliyim gibi bir hisse kapılmış arkadaşlar. Ve sezgiler devreye girmiş bakın burada. 5. boyuttan bahsediyoruz arkadaşlar. Aslında bu insan sizinle çok daha önceden tanıştığını hissediyor olabilir. Gerçekten de hani kadersel bir şekilde karşılaşmış olabilirsiniz. Ve aileden biri gibi hissetmiş arkadaşlar. Bakın hep altını çiziyoruz. Ve çok doğru bir zamanlamada karşıma çıktı diyor sizin için. Bunu düşünmüş sizi tanıdığında. Doğru bir zamanda karşıma çıktı. Aileden biri gibi hissettiriyor. Ve bambaşka bir boyuta gelmiş sizinle. Öyle söyleyeyim. Tamamıyla onun içindeki maskülen enerjiyi ortaya çıkarmışsınız arkadaşlar. Ve bu insanın hayalinde kurduğu partner tipine, dış görünüşten bahsetmiyorum yani karakter olarak, tabii dış görünüşte olabilir. Partner modeline uygun bir yapınız var. Ve dolayısıyla ondaki maskülen gücü bayağı bir açığa çıkartan ve hatta ve hatta birlikte olabilir miyiz, ev olabilir miyiz, yuva olabilir miyiz şeklinde ona hissettiren, yakınlık, sıcaklık hissiyatı veren birisiniz belli ki. Ve bakın birlik enerjisini verdi burada. Kesinlikle sizinle hemen bütünleşmiş arkadaşlar. Ve bu ona kendini çok iyi hissettirmiş. Özellikle bu insan sonbahar aylarından bu yana sizinle iletişime geçen bir insan olabilir. Ve tam olarak bir şeyleri kestiremiyorsa ve sonrasında bir görüşme olduysa bu görüşme esnasında aslında uzun süredir kafasında ikilem yaratan düşüncelerden sıyrılıp tamamıyla sizinle bütünleşebileceğini hissetmiş ve o anda da tam bir bütünlük gelmiş olabilir. Ve arkadaşlar burada bu kişi kendi hayatında ikili ilişkilerle ilgili durdurduğu süreçleri sizinle birlikte aslında tekrar hayata geçirmeye isteği doğmuş. Yani şöyle söyleyeyim, bir ilişki yaşama kafasında değilim diyorduysa o zamanlar sizinle tanıştığında ya da işte hiç kimseyle ilgilenmiyorum ya da işte hayatımda şu an aşka yer yok diyorduysa işte bu durdurduğu süreci sizinle tekrar hayata geçirmek niyetine gelmiş ve bunu bir risk olarak da görmüş aslında. Çünkü bu kişinin sizden sakladığı maddi manevi bir takım sıkıntıları da olabilir. Bunlara rağmen, evet riske rağmen ben istiyorum. Onunla bir birlik içindeyim. Çünkü zaten bütünleştiğimi hissediyorum. Ruhumun diğer yarısını bulduğumu hissediyorum gibi bir hisse kapılmış. Evet, ne güzel şeyler söyledi böyle. Peki. O zaman arkadaşlar neyi soralım bakalım. Bu kişi sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Ben bunu sormak istiyorum. Yani bu ilişkinin özünü hangi duygular, hangi düşünceler, hangi temeller oluşturacak? Ne istiyor? Özgürlük mü istiyor? Sorumluluk mu istiyor? Sevgi, saygı mı ön planda olsun? İşte yaşamdan keyif almak, yeni maceralar, deneyimler yaşamak mı? Neyi ön planda olmasını istiyor bu ilişkide? Neyin ön planda olmasını istiyor bu ilişkide? Takıntılardan, baskıdan uzak bir ilişki olsun istiyor arkadaşlar. İlk etapta bunu verdi. Takıntılar, saplantılar, negatif fikirler olmalı mı, olmamalı. Tamamıyla özgür düşündüğümüz, özgür olduğumuz bir ilişki. Birbirimiz üzerinde baskı ve yıkım unsuru olmadığımız, birbirimizin değişimine ve dönüşümüne zemin hazırladığımız bir ilişki istiyorum diyor. Bakın metamorfoz kartını da verdi burada. Bu kişi derin bir değişim ve dönüşüm istiyor aslında. Belki ailede, belki de kendi ilişkilerinde, önceki ilişkilerinde baskıya maruz kalmış bir insansa artık bunu istemiyorum, bir değişim istiyorum diyor arkadaşlar. Ve alabildiğine özgür bir ilişki olsun istiyor. Ve bir diğer şey arkadaşlar, kesinlikle birbirinize bağlı olduğunuz bir ilişki istiyor. Bakın üçüncü kişilerin olmadığı, bunun aranızda bir yıkıma sebebiyet vermediği, tamamıyla birbirinize sadakatli olduğunuz bir ilişki olsun istiyor arkadaşlar. Ve özellikle burada bahar aylarını verdi. Bahar aylarında büyük bir değişim ve dönüşüm istiyor. Bu beklenti var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da bir takım gurur ve ego konularının gündeme gelmediği ya da gelse bile bunlarla ilgili sabır gösterildiği bir süreç olsun istiyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da çok güzel verdi. Bakın yaz aylarında tamamıyla aydınlığa kavuştuğunuz, enerji anlamında, ruh anlamında, duygu anlamında birbirinizle bütünleştiğiniz şanslı zamanlara geçmek istiyor. Ve ilişkinin de ilerlemesini istiyor. Özellikle yaz mevsimini verdi burada. Ve aynı zamanda da arkadaşlar birbirinizle affedemediğiniz şeyler varsa bunları affetmenizi, yani bazı konularla ilgili daha esnek olmanızı ve birbirinizin içindeki o çocuğu görmenizi istiyor arkadaşlar. Birbirinizdeki o saf ve masum yanı, O güzel yanı görmenizi istiyor ve belki de sizin yanınızda bu yönünü açığa çıkarmak istiyor. Yani olduğum gibi olmalıyım. Hiçbir kılığa bürünmeden, hiçbir maskeye bürünmeden kendim gibi onun yanında olmak istiyorum ve olduğum gibi sevilmek ve tabii ki onu da olduğu gibi sevmek istiyorum diyor. Evet, gayet güzel. Peki. Ne soralım şimdi arkadaşlar? Bu insan size neler verebilir? Bu insan size neler verebilir? Yani hangi anlamda? Duygu, düşünce anlamında tabii ki. Neler verebilir hayatınıza? Neler katabilir? Evet. Bu insan sizi yumuşatan bir enerjiye sahip olabilir arkadaşlar. Eğer siz sert, mesafeli, soğuk biriyseniz bunu mesela ortadan kaldırabilir. Ya da siz böyle olmayabilirsiniz ama karşı taraf böyledir. Ama sizin o naifliğinizi gördüğü takdirde, duygusallığınızı, duygusal yanınızı gördüğü takdirde bu insanda bir yumuşama ya da bu insanda da bir romantizm açığa çıkabilir. Yani bana kalırsa siz burada birbirinizi çok güzel bir şekilde dengeleyeceksiniz ve yansıtacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla bir takım soğukluklar bitebilir ya da karakter olarak soğuk, mesafeli tavırlar varsa sizde ya da bu insanda ya da her ikinizde aslında duygusal ve romantik yanınızla, şefkatinizle, kurduğunuz hayallerle bunları ortadan kaldıracaksınız. Keza aynı şekilde fiziksel bir mesafe varsa bana kalırsa bu mesafe de bu duygusallık ve sevgi bağından dolayı kapanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bir diğer şey şu, özellikle başkaları ne der korkusuyla hareket eden bir insansa mesela siz ya da bu kişi, bundan da bir özgürleşme var. Artık bu durumu bir yük olarak görmeme durumu var. Başkaları ne derse desin, ilişki benim, ben onu yaşayacağım, başkalarını ilgilendirmez şeklinde bir bakış açısına gelme durumu da söz konusu. Ve hatta dediğim gibi sizinle ilgili hayaller kurması ve bunları da hayata geçirmesi çok mümkün gibi gözüküyor. Bir diğer şey arkadaşlar, geçmiş yaşantılarınızla alakalı birbirinizle çok daha derin konuşmalar, sohbetler yapabilirsiniz. Geçmişe dair mevzular gündem olabilir. Hiç bilmediğiniz bir yanını keşfedebilirsiniz ve bu manada size içini dökebilir, içini açabilir arkadaşlar. Ve aynı zamanda da burada maskelerin kalktığını, bu kişinin size gerçekten kendisi gibi yaklaşacağını söyleyebilirim. Ve aynı zamanda ilişki büyük bir değişim ve dönüşüm de gösterecek arkadaşlar. Bitmesi gereken şeyler bitecek. Belki bırakmanız gereken çevreler, ortamlar bitecek ve tamamıyla bunlardan özgürleşip birbirinizle yeni deneyimler, yeni ve renkli yolculuklar yaşayacağınız <coughs> bir sürece girecek gibi gözüküyorsunuz. İnşallah hepiniz için de öyle olsun. Peki o halde arkadaşlar mesajları alalım. Sizin bu ilişkiye dair bilmeniz gerekenler neler? Birkaç değişik desteden alalım.
Neler bilmeniz gerekiyor? Evet, çok güzel geldi ilk kartımız. Şöyle söylüyor arkadaşlar. Baki mutluluğun için sevin dedi. Kılıçların iç oğlanı geldi. Baki mutluluğun için sevin. Demek ki çok kısa sürede çok güzel bir mutluluk sizinle olacak ve bu kalıcı bir mutluluk olacak arkadaşlar. Belki de bu kadar beklediğinize, sabrettiğinize değecek bir mutluluk olacak. Bu önemli. Bir diğer nokta arkadaşlar, tabii ki bu mutluluk size geldiğinde hala daha bir takım düğümleriniz varsa, bir takım kendi kendinizi sabote ettiğiniz alanlarınız varsa bunlardan kurtulmanız gerekiyor. Böyle bir uyarı geldi. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz dedi kılıç sekizlisiyle. Bir bakın bakalım neler size engel oluyor bu hayatta ya da ilişkinizde ilerlemenize engel olan durumlar neler. Bunları tespit edin ve bunları bir an önce ortadan kaldırın arkadaşlar. Çünkü bu mutluluğa erişmeniz için mutlaka bunları çözmeniz gerekiyor. Ve bir diğer şey de kalpte tezatlık savaş gibidir kadehlerin beşlisi. Kalbinizdeki tezatlıkları da ortadan kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Kalbinizdeki o savaşları, ikilemleri, kıskançlıkları, artık her ne varsa sizi üzüntüye hapseden ya da tezatlığa götüren, bunları da bitirmeniz gerekiyor. Bunlar bittiği takdirde güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Hem de çok kalıcı ve uzun süredir beklediğiniz, iyi ki de beklemişim, üzülmüşüm belki ama sonuçlarına değdi diyeceğiniz bir mutluluk sizi bekliyor. Peki buradan da bir alalım bakalım. Mesajlarınız ne yönde gelecek? Evet, bereketin artıyor. Mucizeler koşuyor. Ve doğayla iç içe ol mesajları geldi burada da. Melek kartlarından da alalım arkadaşlar. Ve bu şekilde bugünkü açılımı tamamlamış olalım. Evet, bir mucize bekle arkadaşlar. Bakın burada da mucizeler koşuyor dedi. Demek ki bu dönem yaşadığınız olaylara biraz daha dikkatle bakın. Biraz daha algılarınız açık olsun. Belki de hiç ummadığınız anda ummadığınız gelişmeler yaşanabilir. Diyor ki bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Peki diğer mesajımız, yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde de sevginin pembe gülleri açar. Açık konuşmak, kendini olduğu gibi ifade etmek önemli dedi. Ve güç sende dedi arkadaşlar. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Evet, çok güzel mesajlar geldi ve çok güçlü mesajlar geldi aynı zamanda. Umarım faydalı bir açılım olmuştur ve umarım ki hakkınızda her şeyin hayırlısı olur arkadaşlar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere ve kendinize çok iyi bakınız.